Bu kısa teknik e, bilgilendirmeyi e, yaptıktan sonra biz kaldığımız yerden sohbetin ikinci bölümüne devam edelim. Ne demiştik? Türkiye Liglerinde Galatasaray'ı tutacak en son hakem e, kim? Mete Kalkavan. Ama bu Mete Kalkavan, Barış Şimşek, işte ne bileyim saymaya kalkarsak o kadar çok Ali Palabıyık, ne bileyim işte Bülent Yıldırım, Fırat Aydınus, Cüneyt Çakır. Bunların daha bunlar gibi Tolga Özkalfalar. Bunların e, kimleri nasıl tuttuklarını zaten söylemeye bile gerek yok. İlk yarıda oynanan maçlarda alınan sonuçlara bir bakın. E, ne tür fauller verilmiş, ne tür e, kırmızı kartların çıkması gerekirken çıkmamış. Bunların hepsini görürsünüz. Bakın az önce ben dedim ya Galatasaray televizyonu yancılardan daha beter diye. Hakikaten öyle. Ya kardeşim abuk subuk bir sürü saçma şeyler yapacağınıza gidin he, adam gibi adam gibi programlar yapın. Yok yola kalamış da yogaymış da yok orada bilmem neymiş abuk subuk saçma sapan aptal aptal şey. Ya Galatasaray'a yararlı şeyler yapın. Galatasaray adamlar doğuruyor, federasyon doğuruyor, hakemler doğuruyor. Galatasaray'a herkes bir yerden vuruyor. Kafanızı çalıştırın biraz. Bunları yapın. Getirin Galatasaray taraftarının önüne bunları koyun. Deyin ki bak bizi arkadaşlar böyle doğuruyorlar. Şöyle rezillikler yapılıyor diye. Bunları gösterin Galatasaray taraftarlarına. Galatasaray taraftarlarından yardım isteyin. Hepsi seve seve koşarlar. Size yardım ederler değil mi? Yok. Nerede? Ne gezer? Hiçbir şey yok bunlarda. Oturacaklar saçma sapan böyle üç beş yaşındaki çocukların bile düşünmeyeceği, yapmayacağı işleri yaparlar. Her neyse ne halleri varsa görsünler. Beni ilgilendiren bir şey yok sonuçta. Şimdi sonuç itibariyle gelinen nokta bu. Ee, eğer ilk bölümün şöyle bir özetini yaparsak şu çıkıyor ortaya. Bunlar bir algı oluşturuyorlar. Bu algı üzerinden Galatasaray'a vuracaklar. Çünkü bunlar korktular. Bunların paçaları tutuştu. Galatasaray Konya'yı yenince kardeşim bunlar dediler ki eyvah yandık yandık. Bu Galatasaray yine var. Biz bu Galatasaray'ı hesaba katmıyorduk. Konya'dan üç mü yerler beş mi yerler diye hesap ediyorduk. Üstelik bunlar eksik. İşte bunlara bir sürü oyuncusu oynamıyor. Sakatı var, cezalısı var, onu var, bunu var. Ya bunlar bir de giderler forvetine bir tane iyi bir golcü alırlarsa, defansı da bir tane oyuncu daha iyi oyuncu alırlarsa yandık. Bunlar banko şampiyon olurlar. E ne yapalım? Biz o zaman mevcuta vuralım. İşte mevcuttu, Sneijder'di, Muslera'ydı, işte De Jong'tu. Şimdi hedef olarak De Jong aldılar. İşte kazanılan maçlardan sonra yok hakem algısı yaratıyorlar. Hakem şunu yaptı da bunu yaptı da şöyle oldu da. Bunlar bir de ahlak timsali kesildiler. O televizyondaki bunların uzantıları, yancıları var ya. Of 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 millete ne dersler veriyorlar, ne dersler. İşte yine aynı yere geliyorum. Ey Galatasaray televizyonu ya. Çıkarın bunların rezilliklerini ortaya. Bunları rezil rüsva edin. Şu Aykut var ya, Aykut Kocaman'ı. Ya bunu rezil edin önce ya. Bunu rezil edin. Sen hangi hakla çıkıp da konuşuyorsun kardeşim, böyle değil. Yapışın yakasına.
Fenerbahçe maçından sonra niye konuşmadın? Şunun gidin hangi yan yolmuş? Deyin ki yan yolları efendi efendi yan yolları sen bilirsin. He? Sizlerin bugüne kadar yan yollardan geri çıktığınız mı var? İşiniz gücünüz yan yollarda. Bir insan bilmediği şeyi söyleyebilir mi? Ben bilmediğim konuda ahkam kesebilir miyim? Demek ki bu arkadaşlar yan yolları, bunların uzantıları, bunların dalga dümencileri, yancıları, he? Abileri vesaireleri, babaları, dayıları, amcaları, teyzeleri, bunlar yan yolları bilirler. Bunlar yan yollarda üstattırlar ve böyle konuşurlar. Konuşmaya da devam ederler. Bu yan yol man yol, kim bilir maç oynanırken aklı fikri buradaydı. Nasıl bir sohbet yapayım da kamuoyunu etkileyeyim diye. Allah versin, televizyonlarda zaten yeteri kadar bunlara destek veren tipler de var. Her neyse, şimdi durum bu. Bunlara meydanı boş bırakmamak lazım. Ey Dursun Özbek, ey Levent Nazifoğlu. Ya bunları görün kardeşim, görün bakın. İleriki haftalarda bunlar çok daha azacaklar. Galatasaray gitsin Karabük'ü yensin, ondan sonra maç kazansın. Hele hele Galatasaray bir de lider olursa, bu sene yirminci şampiyonluğu hedefleyen, dördüncü yıldızı alacağını hedefleyen, yüzde yüz gören, bırak hedeflemeyi yüzde yüz gören bir takım var şu anda. E sen onların önünde, onlar şimdi diyorlardı ki işte biz bu hafta onların üstüne çıkacağız diyorlardı. Olmadı, bu hafta olmadı. Şimdi haftaya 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 böyle gidecekler tabii. O ayrı dava. Ama adamlar gittiler daha ligler başlamadan postayı koydular. Biz dediler pazartesi günü maç oynamak istemiyoruz. Biz bundan sonra hakemmiş, oymuş, buymuş. İşte T F F başkanlarını, M H K başkanını hepsini e, hani aba altından sopa gösterme dedi. Açık açık alenen tehdit ettiler. Bağırdılar, çağırdılar. Pazartesi günleri maçtı. Ha bu pazartesi günü maç hikayesi var ya, bak dikkat edin. Şimdi ne dedi onlar? Hiç Beşiktaş'a pazartesi maçı, çünkü Galatasaray'ı pek hesaba katmıyorlardı. Beşiktaş'a pazartesi maç vermiyorsunuz da şu oluyor, bu oluyor dediler. Hemen Beşiktaş'a iki tane e, bu haftanın maçlarını ve gelecek haftanın iki tane maçını çaktılar. Ama onlar da uyanık. Onlar da uyanık. Diyorlar ki Beşiktaş'a biz öyle bir şey yapalım ki Beşiktaş'ın deplasmanlarda oynayacağı maçları pazartesiye koyalım. Bak şimdi Galatasaray'a pazartesi maçları verecekler. Hep nerede? Arenadaki maçları verecekler. Çünkü hani pazartesi günü o seyirci gelemiyor, dezavantajlı falan oluyor ya. Beşiktaş'ınkini nereye veriyorlar? Deplasmandakileri. Vay çakallara bak. Lan bunların alayı çakal, alayı. Ama Galatasaray'a bakın. Hangi pazartesi maçı olursa mutlaka arenada verirler. Göreceksiniz bakın. Yazın bir kenara. İşte bu hakem durumları vesaire vesaire. Şimdi bunları anlattık. Bunların önüne geçmenin yolu bunlarla kafa kafaya çata çat mücadele edeceksiniz. Ettiniz ettiniz etmediniz. Bunlar adamı vallahi bir kaşık suda boğarlar. Gelelim şimdi Galatasaray'ın kendi özel durumuna. Bak bu anlatacaklarım önemli. Şimdi Galatasaray'ın kadrosu, onu öteden beri söylüyorum. Hani bana diyorlar ki Ersan Çelik işte Galatasaray'da sen Rieker'ink'e şöyle söylüyordun, ona böyle. Ya ben Rieker'ink'e aynı şeyleri yine söylüyorum. Benim elimde imkan olsa ben Riekerink'i hemen yarın gönderirim. Herhangi bir hocayı da getirin koyun Galatasaray'ın başına. Bundan kötü olmaz, daha da iyi olur.
Artı Galatasaray'ın iyi mi kadrosunda olduğunu zaten söylüyorum ama mühim olan buradan maç kazanacak işte on biri, on dördü, on sekizi bulabilmek. Bunu çıkarabilmek. Bunu kim çıkaracak? Antrenör çıkaracak. Bu antrenörün işi. Ama transfer sezonu yani ilk yarı bittiğinde ben şunu söyledim. Galatasaray'ın en az dört beş oyuncuya ihtiyacı var dedim. Nitekim işte Ahmet Çalık geldi. Onun ötesinde Rodriguez geldi ama Galatasaray'ın şu anda olmazsa olmaz elzem iki futbolcuya daha ihtiyacı var. Bakın yüzde bir milyon. Bu iki futbolcu gelsin, iyi bir golcü kardeşim. Gidin ya kiralayın. İlla para verip çuvalla eşek yükü kadar para vermenize gerek yok ki. Kiralayın aklı başında bir golcüyü. Bir ama gidip de Kolbeğin gibi sakat adamı almayın kardeşim. Oynamayacak adamı almayın. Gidin sağlam bir tane adamı kiralayın. Leblebi gibi gol atsın. Eren'den ben mevsim başında Eren geldiğinde bir tweet atmıştım, hatırlıyorum. Eren'e golcü olarak bel bağlamayın. Eren golcü değil, iyi bir hücum oyuncusu dedim. İyi bir forvet. O, o bölgenin ama o, o bile değil Eren. Eren çok vurdum duymaz. O ilk maçlardaki heyecanı onu bunu kalmadı. İşte Konya maçında e, Rodriguez'in getirdiği bir iki tane top, hele bir tane getirdi. Ya bırakın topa vur yeter ya. Avuta gitsin, direğe gitsin, kaleciye gitsin. Topa vuramıyor ya. Soldan gelen topa, top ayağına, elini ayağına dolaşıyor. Ya ben de aynısını yaparım. Eren de aynısını yapıyor. Eren kendine gel kardeşim. Sen bu değilsin. En azından biraz toparlan. Şimdi Podolski'nin aklı Çin'de minde gidecek gitmeyecek onu bilmiyorum ama ben Podolski varken de yokken de bir tane oraya pire gibi bir golcü koyarım kardeşim. Tasvip etmiyorum ama illa defans diyorlarsa defansa da getirsinler, bir adam daha koysunlar. Yani bir defans adamı Popescu gibi, bir tane de şöyle bir golcü Elmander türünde. Çok da öyle ahım şahım gidin size Ronaldo'yu Messi'yi getirin demiyorum ki kardeşim. Bir tane orta derecede mevsim sonuna kadar Galatasaray'ı idare edebilecek bir tane oyuncu getir. Ya Drogba, Drogba bile olsa bunlardan iyi. Bak o Eto var ya Eto. Keşke şu anda Galatasaray'da olsa. Hem bir hava yaratır, hem bir golle heyecan yaratır, hem de leblebi gibi goller atar. Şimdi bunu burada bir defa anlaşalım. O Levent diyor ya transferimiz devam edecek, işte en az bir tane alacağız falan diye. Bir tane değil kardeşim. İki tane almalısınız. İki tane mutlaka almalısınız. Şimdi size başka bir şey daha göstereceğim. O da e, maç e, gününün bir başlığıdır. Bakın burada işte Sabri'nin bir tane kabak gibi fotoğrafını bu büyük gazete koymuş. Ondan sonra ne demiş? Sabri Reis, bakın böyle baktığımız zaman işte efendim Sabri Reis böyle istemiş. Şimdi kardeşim bakın. Galatasaray Konya'yı yendi. Gerçeği görüyoruz. Hoca Bundan sonra Galatasaray şampiyon da olsa, Şampiyonlar Ligi'nde finalde oynasa benim için bu hocanın pozisyonu belli. Şimdi takıma bu Yasin girecek tekrar. Yasin bir katkı veriyordu. Katkı verdiği kadar da zarar veriyor. Bir kova süt veren ineği düşünün. Sonra verdiği sütü kovaya tekmeyi vuruyor, deviriyor. Yasin bu hesap kardeşim. O yüzden ben Yasin'e fazla ba- umut bağlamıyorum. Gelelim Bruma'ya. Şimdi Bruma kendini oynuyor. Bruma reyting yapmaya çalışıyor. Bruma şunu biliyor. Ben gol atarsam, bilmem ne yaparsam Avrupa bilmem ne, o piyasa bu piyasa benden pas eder. İşte transferime de şurada çok aman aman bir şey kalmadı. Mukavelem de yakında bitecek zaten. İstediğim paraya istediğim yere kapağı atarım diye düşünüyor mu? Düşünüyor. O yüzden kardeşim alıyor üç kişinin dört kişinin arasına giriyor. Hurra! E, sonuç, sonuç hiçbir şey yok. Bir defa Rodriguez gibi oynayacak. Rodriguez önü boştu. İsteseydi o Sabri'nin attığı gol pozisyonunda girerdi, bilmem ne yapardı, kendi vururdu. Penaltı olurdu, o olurdu, bu olurdu. Ne yaptı? Tek top aldı, verdi, golü yaptırdı. Sabri'ye bile gol attırdı. Seneler sonra Sabri'ye bile gol attırdı. Şimdi hal böyle olunca tabloyu iyi görmek lazım, iyi okumak lazım. Şimdi dirayetli bir hoca olsa bu Bruma'yı hizaya getirir. Hani daha iyi anlaşılsın diye söylüyorum. Eleştirim daha iyi anlaşılsın diye. Bu Bruma var ya, köteklik adam. Köteklik. Yasin ondan daha beter. O zaten kendini oynuyor. O ben bir milyon yüz bin lira alıyorum, bu para az. Her seferinde itiraz ediyor. Ya niye az kardeşim? Bu paranın nesi az? İlla para artacak. Para da para. Para da para. Adamın aklı fikri orada. Gidiyor işte Tuzla maçında. Orada burada intikam için kırmızı kart görüyor. Ceza alıyor. Formayı yere atıyor. Her seferinde affediliyor. Şimdi bu adam çıkar da herhangi bir maçtan çıkartılırken veya oynatılmazken gider kafayı Rieker'ink'e, daha önce de söyledim, geçirirse ne olacak? Geçirir geçirir yani, yapar. Adam çünkü Ali Gram başkesen. E, geçelim onu. E, Galatasaray yönetimi. Ya kardeşim niye bu kadar acizsiniz? Satın gitsin ya. Gönderin gitsin. Alın yerine başka birisini. Bu kadar mı e, çaresizsiniz? Her neyse. Madem geri geldi, sahip çıkın. Ben yine de pozitif bakıyorum hadiseye. Sahip çıkın. Hoca, eleştiririm. Eleştirmeye de devam edeceğim. Ama yine de pozitif bakmak lazım. Arkasında durmak lazım. Öyle ya da böyle arkasında durmak lazım. Burada asıl olan Galatasaray'dır. Galatasaray'ın bir yerlere varması lazım. O yüzden mutlaka ve mutlaka arkasında durulması lazım. Galatasaray'ın mevcut oyuncularının başta Selçuk'un kendini bir gözden geçirmesi lazım. Selçuk'un mutlaka form durumunu yukarılara çekmesi lazım. Sağ bekte sağ tarafta Linnes'e mutlaka görev verilmesi lazım. Karol'un uyarılması lazım. O yüzden e, şimdi Sabri Sabri diyoruz. Evet, Sabri Konya'da iki taksitte de olsa bu golü attı. Ama Sabri bakın dağlara taşlara orta yapmaya devam ediyor. Hala bir orta yapmayı beceremedi. Yaptığı iyi niyetle koşuyor. Asla kötü niyetli olduğunu söylemiyorum Sabri'nin. Ama Sabri'nin yetenekleri bu. Sabri'nin yeteneği sınırlı. Çocuk iyi bir Galatasaraylı. Hiç hakkını yemeyelim yani. Ama çok da tartışılan bir futbolcu. Ama kardeşim yani şu ortayı şunu bunu biraz becer ya. Becer ya. Bu kadar mı yeteneksizsin ya? Demek ki Sabri de e, son, sallanıyor. Mutlaka orada Linnes'i kazanmak lazım. Linnes'in yeri gelince solda da kullanırsınız. Ahmet Çalık'a bir şans verilecek. Semih'in kendini sorgulaması lazım. Hakan Balta'yı biraz ekonomik kullanmak gerekiyor. Hal böyle olunca Galatasaray eğer bu iki transferi de dediğim golcü ve defans takviyelerini yaparsa, ama bunlar akıllı davranıp da ya kardeşim biz forveti alalım, bir tane de orta sahaya şöyle ofansif yönü kuvvetli, defansif yönü kuvvetli, bir tane oraya bir taş gibi bir adam bulalım derlerse ne ala, o da olur. O da olur. Çünkü defansa yük binmeyecek o zaman. Hal böyle, durum vaziyet böyle, gidişat böyle. Ben bunları anlatmaya devam edeceğim. Yine ikinci bölüm de uzun oldu. Fazla uzun da tutmak istemiyorum. Burada kesmek istiyorum. Biliyorsunuz ben Bir An T V'de haftanın beş günü pazartesiden cumaya kadar saat yirmi otuz beş gibi zaten günün e, flash spor olaylarını değerlendiriyorum. Orada da anlatıyorum. Hiçbir yerde açık söyleyeyim benim kadar e, açık net konuşan insanı bulamazsınız. Özellikle Galatasaray'la ilgili çok net ve doğru şeyleri dile getirmeye çalışıyorum. Diğerlerin çoğu söylemez, işlerine gelmez. Kovulma korkuları vardır, o vardır, bu vardır. Benim ne Bir An T V'den, ne oradan, ne buradan, hiçbir yerden korkum yok. Allah'tan başka kimseden korkmam. Sadece siz Galatasaray, Galatasaray taraftarları özellikle mutlu olun, keyfinize bakın, doğruları görün diye bir takım gerçekleri Galatasaray adına söylüyorum. Öbür tarafta doğrusu onları da söylerim. İşte ne, onlar dinledikleri zaman başka türlü düşünecekler, öyle olacak, böyle olacak ama hepsi hikaye. Ben doğruyu her zaman her yerde söyleyeceğim kardeşim. Ama bir tarafa ağırlıklı olarak konuşuyorum. Yani doğru konuşuyorum. Galatasaray'ın iç yüzünü daha iyi biliyorum. Zaten diğerlerini o kadar çok kişiler, yancılar, yalakalar parsellemişler ki onları benim konuşmama gerek yok. Ben onlar üzerinden sizlere gerçekleri anlatmaya çalışıyorum. Şimdi durum vaziyet budur. Ben öteden beri de şunu anlatmaya çalışıyorum. Arkadaşlar bakın, bu sohbetleri paylaşın. Buradan benim bir çıkarım yok. Ama bu paylaşılmazsa, bu abone sayıları biraz yukarılara çıkmazsa, bizim moralimiz de hani bu yönden güçlü olmazsa o zaman ben de bırakırım bu işi. Yani sonuçta dediğim gibi benim bir çıkarım yok, bir menfaatim yok. Sizlere ben hizmet olsun diye bunca yılın tecrübesiyle bir şeyler anlatmaya çalışıyorum. El ele verelim. Hatta bu işi çok daha ileri götürelim. Organize olalım. Organize olduğumuz zaman ortak yerlerde belki ileriki zamanlarda bir açık oturumlar yaparız. Üç, üçer beşer bir araya geliriz. Geniş bir ortamda bunları tartışırız, konuşuruz. Bizzat fiilen işin içine sizler de girersiniz. Girin, ben zaten girmenizi istiyorum. Çeşitli yerlerden bilgileri bana aktarırsınız. Üç beş görüşlerinizi aktarırsınız. Ben bu videoların içerisine onları da koyarım. Bunu yapalım, güçlü olalım. Bakın ileriki yıllarda bu televizyon, televizyon işleri bitecek. Böyle bu benim anlattığım şekildeki e, T V özellikli sohbetler e, devreye girecek. Bunları şimdiden biz yapalım. Galatasaray olarak güçlü olsun.
Ve sizler de bu işin içerisinde fiilen olun diye düşünüyorum. O yüzden paylaşın, abone sayılarınızı artıralım, güçlü olalım. Daha iyi organizasyonlarla sesimizi daha çok duyuralım. Amaç Türk futboluna yararlı olabilmek, dalga dümencileri artık öyle ya da böyle saf dışı etmek, doğruyu bulmak. Amaç budur. Şimdilik ben noktayı koyuyorum. İnşallah daha güzel, mutlu, keyifli sohbetlerde birlikte olmak dileğiyle. Hoşça kalın.